Ya. Hı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osman Gazi oyununu oynuyoruz. Hı. Hadi sen oğlum. Kılıç, atom kılıcı. Aa. Beni mi bitireceksin ama canı sana. Bak buradan kılıçlar falan seçiliyor. Maske, maske. Hop. Çat. Sen be çat çat. Uy. 17 mermimiz kalmış. Atına binmelisin. Yo atın. Atımıza binelim acaba. Benim atım var arkadaşlar şurada. Ama her bölümde çıkmıyor. Bazı bölümlerde. Hadi oğlum. Haydi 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 haydi. Hücum. Hop çat. Deşeceğiz arkadaşlar burası. Sen korkak. Korkak bezelye. Gelsene. Gel gel. Deşeceğim seni biraz. Bir kazandık. Hadi sene. Üf. Ne oldu be? Bir şey oldu. Arkadaşlar. Oğlum hadi sene ya. Of.
Şükür. Arkadaşlar, yeni bölüme başlıyoruz. Ana, silahımızı vermedi. Vay vay vay. Ama biz alırız. Bak bak. Bunu yaparak silahımızı alabiliyoruz. Bunun kalkanı daha iyiymiş ya. Bizim neden kötü ki? Bunun kalkanını ben çok sevdim. Hücum. Aha, tekte attı mı? Hop. Korkak bunlar ya. Aha. Aha, aha, aha. Arkasından gidip, askerin arkasından gidip gizlice öldürmelisin. Hop. Sen ol. Hop. Mastik. Mastik, mastik dedim. Mastik. Şat. Şat. Neyse, öldürek artık. Kaleye tırmanmak için bayrağı zıplamalısın. Ay, bayrakları da çok güzel. Değil mi? Ama çok kirli. Ee? İki atışta ölüyor. Bu nasıl bir şeydir? Dur açayım ekranı. Arkadaşlar. Ekranı açıyorum da. Koş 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 koş. Ha, buldum. Ay, sürekli reklam girmiyor mu? Ben de buna çok sinirleniyorum. Çık. Çık artık. Çık Allah rızası için. Allah'ım yarabbim, nerelere giriyor ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Hadi seni. Ef, ef. Çık Allah rızası için. Çık. Ha, şükür, şükür.
Allah'ım yarabbim, nereye giriyor? Üf. Şimdi çok sinirlendim ha. Ana. Neyse. Yeni bölüme başlıyoruz. Tamam, anladık, şarj bitik. Arkadaşlar, şarj 20. O videoyu kapatır kapatmaz bir şey yapacağım. Şarja takacağım. Arkadaşlar, bakın bakın. Ne olacak şimdi? Çok değişik bir şey. Biz savaşacağız. Bir ata binemedik ya. Çekin şimdi. Bunun yüzünden bir ata binemiyoruz. Dur, ben sizi saldırsam mı? Aha, pin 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 pin. Taktik maktik yok. Bu atı da ben kullanamıyorum ki. Hücum. Dur, bu attan ineceğim ben. Yoksa kullanamıyorum ya. Ana, kılıç yok. Dur. Kılıcı hemen yaratırız. Hücum. Savaş yapıyoruz şimdi. Bak, iyi olanlar bizim arkadaşlarımız arkadaşlar. Ben ölmemeye çalışıyorum şurada. Deşerler oğlum, deşerler burada sizi. <laughs> Deşin arkadaşlar, deş deş deş. Uy, ne savaş be. Çat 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 çat. Bomba geldi. Gel lan.
Hadi deşin onu. Deş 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 deş. Başardık.
Camında bir damlayım, toprak kokusundayım.
Arkadaşlar devam ki. Devam ki. 9 dakikalık videom olur arkadaşlar. Ata biniyor.